İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Bütünleme sınavınızın sonuçları açıklandı. Hemen şöyle sonuçlarınıza bir bakalım. Geçtiğimiz hafta sonu sınavınız yapılmıştı. Sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Sonuçlarınız Auzef sınav sisteminde arkadaşlar. Şuradan sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Şu an sadece puanlarınızı görüyorsunuz. Harf notlarınız henüz açıklanmamış. Şuradan puanlarınıza bakabilirsiniz. Harf notlarınız da ilerleyen günlerde açıklanacaktır. Buradan detaylarını görebiliyorsunuz. Bütünleme notunuzu yüzde yetmiş ile çarpacaksınız. Vize notunuzu da yüzde otuz ile çarpacaksınız. Daha sonra çıkan sonuçları topladığınızda otuz beşin üzerinde bir sonuç çıkıyorsa büyük ihtimalle dersi geçersiniz. otuz beş kırk arası çıkıyorsa arkadaşlar geçememe ihtimaliniz de olabilir. Harf notlarınız açıklandığında bunlar belli olacak. kırkın üzerinde ise büyük ihtimalle geçersiniz. Bütünleme sınav sonuçlarınıza bu şekilde bakabilirsiniz. Diğer ismiyle telafi sınavı sonuçlarınıza bu şekilde bakabilirsiniz. Vize sınavı notlarınıza da öğrenme yönetim sisteminden bakabilirsiniz. Vize sınavından ne kadar aldığınıza buradan bakabilirsiniz. Henüz harf notlarınız açıklanmadığı için burada bütünleme sınav sonuçlarınızı göremiyorsunuz. Harf notlarınız açıklandığında burada bütünleme sonuçlarınızı da göreceksiniz. Sonuçlarınıza bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Güz döneminiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Sonuçlarınız açıklandı. Harf notlarınız sadece kaldı. Onlar da önümüzdeki günlerde açıklanacaktır. Güz döneminden kalan dersiniz varsa bahar döneminde alamıyorsunuz arkadaşlar. Seneye güz dönemine kalıyor. Seneye güz döneminde alabilirsiniz. Bahar dönemi kayıt yenileme ile ilgili de kılavuz yayınlandı. Kayıt yenileme kılavuzu yayınlandı. En son videoda bundan bahsettik. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemlerinizi de bu videomuzda anlattığımız gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki pazartesi günü başlıyor. yirmi beş Mart'a kadar süresi var. Bir aydan fazla süresi var. Ders seçimi işlemleriniz zaten üniversite tarafından yapılıyor. Bu videoda hepsinden bahsettik arkadaşlar. Bu videoyu izlersiniz. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.